Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben H D T V İbo Atmanı İbrahim Ceylan. Bugün sizlere Photoshop'tan e, hani Halil Söyletmez'in de kullandığı bir profil resmi var. Onu yapmayı göstereceğim. E, şimdi ilk olarak Photoshop'umuzu açıyoruz. Bende C S dört de var, C C de var. Ben C C'den yapmayı daha iyi buluyorum. Daha iyi çünkü. Açıyoruz Photoshop'u. Açılsın. Aç diyoruz. Bunları geçelim. Şöyle Emre, Emre bulduk resmimizi. Şimdi sağ tarafta bulunan arka plan yazan kısma iki kere tıklıyoruz. Sonra tamama tıklıyoruz. Daha sonra her ihtimale karşı C T R L J, Kontrol J tuşları ile bir tane de kopyasını oluşturuyoruz. Oluşturduk. Sonra katman sıfıra normale geliyoruz ve bir katman oluşturuyoruz. Pentool aracımızı seçiyoruz. Şu anda ben hemen seçimi yapayım. Çok özür diliyorum. Evet, şimdi biraz uzaklaştıralım. Ee, şimdi ilk önce kaşlardan başlayalım. Ben başlıyorum. Şöyle, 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 şöyle gidiyoruz. İlk kaşı seçtikten sonra sağ faremizin sağ tuşuna tıklayıp yolu doldur yapıyoruz ve renklerimiz her zaman siyah olsun. Yolu doldur, enter. Ne oldu acaba? Evet, çok özür dilerim. Kopya açık olduğundan dolayı siz bu hataya düşmeyin. Kopya açık olduğundan dolayı olmuyor. Ha, evet. Sonra diğer kaşı da yapıyoruz aynı şekilde. Hemen yapalım. Tamam, yaptık. Yolu doldu. Tamam. Daha sonra katman bir, yani açtığımız katmana geliyoruz. İki kere tıklıyoruz. Ee, gölge, en altta gölge seçeneği var. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi gölge oluştu. Buradan gölgenin opaklığını falan her şeyini ayarlayabilirsiniz. Açısını, açısını ne fark ederse. Gölge oldu sonuçta. Biz biraz oynadık gölge ayarlarıyla. Hemen onu biraz düzelteyim. Çünkü böyle de eskisi gibi güzel olmuyor.
Çok kaba. Böyle iyi galiba. Evet, böyle iyi. Şu, tamam. E, tamam, böyle iyi. Tamam'a basıyoruz. Sonra göze gelelim. Yakınlaştırıyoruz fotoğrafımızı. Yeni bir katman oluşturalım bence. Şuradan başlıyoruz. Şöyle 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 gidiyoruz. Şuradan U dönüş yapıyoruz. U dönüşünden sonra yavaş yavaş pat. Sonra yine aynı şey, sağa tıklıyoruz, yolu doldur, enter, tamam. Ve ardından gözü de aynı. Şuradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tabii benim alışkanlık olduğu için her yaptığım şeyi saymalıyım. Yolu doldur, tamam. Sonra bunu da aynı şekilde gölge yapalım şimdiden. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. En zor zaten göz oluyor böyle işlemlerde ve tabi şu an yapacağımız kişinin de hep adını unutuyorum. Özür dilerim o konudan dolayı. Ee, saç sakal kısmı beni çok zorlandırıyor. Oradan başka sorunum yok zaten. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkaracağız. İki gözü de yapalım. Şurasını da yaptık mı? Tamamdır. Yolu doldur. Tamam. Gördüğünüz gibi şu anda saç, göz ve kaşı yaptık. Halil Sezai'ninkiyle yani aynı oldu. Daha sonra zaten ağzı falan yapmıyoruz. Bir bıyıklar falan kalıyor. Şu tarafı da yapalım. Şurada da bir şurayı da hemen yapalım. Tabi uzun zamandır video çekmediğim için özür dilerim. Bilgisayarıma format falan atmıştım. Tamam. Oluyor yavaş yavaş. İşte şimdi geldik en zor bölüme. Ee, bakalım bıyıkları falan nasıl yapacağız. Şuradan şöyle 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 seçelim. Daha sonra bir dakika biraz bakayım. Aslında buralar çok zor. Bakalım nasıl yapacağız. Aslında bunun bir videosu, pardon çok özür dilerim. Bunun bir videosu falan olmalı. Neyse neyse biz ben biraz kötü yapacağım. Siz biraz uğraşırsanız yapabilirsiniz. Şimdi ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Yolu silelim. Şu üstten başlıyoruz. Tabii ben biraz sallama yapacağım saçı çünkü fazla zamanım yok. Siz daha güzelini inşallah yaparsınız. Zaten bu sakal sorununu tek var Emre'de. O kadar. İsmini de bir de hatırlasam çok güzel olacak. Neyse seçiyoruz.
İyi gidiyor. Çok iyi gidiyoruz. Tabii şurada bir U dönüşü yapacağız. Şuradan şöyle gidelim bence. Şöyle gittik mi hallolur olay. Yavaş yavaş gidelim. Tabii benim bu şeyi yapmak fikrim de Halil Sezai'nin yeni çıkardığı Takip Edin Takip Ederim. Aslında güzel bir şarkı ama hani reklama benziyor biraz, TikTok reklamına. Çok fazla reklam belirtisi var. Neyse şöyle ben burayı biraz salladım arkadaşlar, bunun için kusura bakmayın. Neyse şimdi bu katmanda olmaz, yeni bir katman daha oluşturuyoruz. Yolu doldur, okey. Sonra yine tıklıyoruz. Şu taraf çok kötü oldu, orayı belki düzeltiriz. Gölge, okey. Şurayı da şöyle bir düzeltmeye çalışalım. Ve yolu doldur, tamamdır. Toplam olarak yani güzel bir iş çıkardık. İşte böyle bir şey çıktı ortamıza. Ortaya yani, ortamıza nedir ya Allah'ım, tövbe yarabbim yaşa. Şöyle bakalım. Aslında şu opaklık, şu gölgeler biraz daha güzel olsa çok güzel olur. Neyse işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle işlemleri yapıyoruz. Ben ayarlarımla oynadım. Eskileri daha güzel oluyordu. Siz daha güzel yaparsınız inşallah. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, yorum yaparsanız seviniriz. Facebook'tan da takip etmenizi tavsiye ederiz. Herkese iyi akşamlar.